Kanka kanka.
Oğlum ne öyle geliyorsun lan, aklımızı aldın.
Kanka bak, buradaki şey senin aklını daha çok alacak.
Ya abartma oğlum, ne olabilir sanki onun içinde ya, küçücük kutu.
Küçücük değil kardeşim, bunun içinde sihirli şeker var. Eğer yersen rengin değişecek.
Kardeş versene şundan bir tane.
Aa dur, ama değişirse alırım 1000 liranı.
Ama değişmezse ben senin alırım 1000 liranı. Ne var orada ya, bana da göster.
Bekle, acele etme. Hangi renk istiyorsun?
Mor.
Mor ne oğlum ya, kırmızı varken?
Yok mu mor ya? Ben mor istiyorum.
İyi tamam, al al. Ne oldu kardeşim? Güzel mi tadı, güzel mi?
Oğlum bu ne ya? Tadı çok kötü ya. Ne verdin bana?
Bekle şimdi, mor bir ejderhaya dönüşeceksin.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Aa, lan oğlum mor oldum lan.
Alayım 1000 liramı.
Tamam kardeşim de beni eski halime geri getir ya.
Yapması benden, eski haline gelmek senden. Bay bay.
Lan dur, parayı almadan nereye gidiyorsun?
Osman Osman, 1 liran var mı?
Var kanka, ne oldu?
Kardeşim ver şu 1 lirayı. Bak şimdi ben bunu nasıl 3 lira yapıyorum.
Oğlum nasıl olacak lan o?
Bak şimdi iyi izle kardeşim.
Sigma, Sigma boy, Sigma.
Nasıl ama?
Oha oğlum, nasıl yaptın bunu?
Kardeşim üzümü niye bağını sorma. Hadi al 1 liranı, bay bay.
Oğlum 2 liramı versene a**.
Kardeşim bu da benim karım ama.